Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere CrazyTalk sekizde fotoğraf nasıl konuşturulur onu göstereceğim. Bir güzel yanı da Nazım Hikmet Ran'ın kendi görselini kullanıp kendi sesinden şiiriyle nasıl seslendiriyor ona bakacağız. Şimdi programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programımızı açtıktan sonra görselimizi sürükle bırak yöntemiyle alıp uygulamanın içine bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra bize iki veya üç boyutlu bir seçenek sunuyor. Biz iki boyutlu seçeneği tıklayıp aldıktan sonra görselimiz ekrana yansıyor. İlk gelen ekranda arkadaşlar bize kırpma işlemi yapıp yapmayacağımızı soruyor. Biz görsel tam olduğu için ben devam diyorum. İkinci gelen ekranda ise arkadaşlar bu noktacının yani nok gözleri, gözü ve ağzı tam olarak seçmemiz lazım. Noktaları ben uygun yerlere yerleştirdim. Yani bu noktada aslında hani burada sadece ağız ve göz kenarlarını koymanız yeterli. İkincileri dedikten sonra asıl olay başlıyor. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi bir verdi ekran olarak. Biz bunu şimdi noktacıkları görmüş olduğumuz yüze göre uygulayacağız. Çenesini aldım. Bakın bazı yerlerde tam olmuyor. Onu da göstereceğim hemen. Bir saniye. Şimdi bize sunmuş olduğu noktacıklar arkadaşlar çok fazla değil. Biz bu üst kısımda noktacıkları arttırıyoruz. Arttırdıktan sonra istediğimiz gibi istediğimiz ayarı yapabiliriz. Şuradan biraz daha yaklaştırdık mı? Şurayı da açalım. Şimdi geldik kaşlara. Hemen kaşımızı yapalım. Şuradan yükselti alıyor. Küçült. İndir. Çek. Gözümüzü de ayarlıyoruz. Yani aslında çok basit bir işlem. Azıcık bilgisi olan herkesin bunu rahat rahat yapabileceğini söyleyebilirim. Karmaşık gibi duruyor ama değil. Biraz yani biraz üzerinde çalışmanız lazım. Neyin ne olduğunu bilmeniz lazım. Yeterli. Burnumuzu ayarladık. Bakın görselimiz biraz yan duruyor. Onu da göstereceğim birazdan. Hani tam olarak nasıl yapılır.
Şimdi arkadaşlar bir işlemi yaptıktan sonra ikinci diğer aşamaya geçmeden önce, yani zaten bu aşamayı bitirdikten sonra görselimiz direkt konuşmaya hazır oluyor. Mesela ağzın nasıl açılıp kapanacağını ben buradan görmek istiyorum. Şu sol,
A E I O
bakın sağdan çok fazla açılıyor. Hemen durdurdum. Hemen sağa yanaştırdım. Bakın bir şey daha göstereceğim. Diyelim ki velev ki bunu buraya aldınız. Bakın dudağı yedi arkadaşlar.
A E I O
Sağda alt dudakta üst dudağın parçası duruyor. Onu düzeltebilmeniz için ince ayarlar için üst kısımdaki dudak sekmesine tıkladığımızda yaklaşıyorum. Bize iki seçenek sunuyor. Onu ayarlayabilirsiniz. Oradan çok ince ayarlar ile dudağın açılıp kapanışını ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar bakalım.
A E I
Yani şu an gayet hoş duruyor. Sadece şuradan biraz daha yanaştırmam lazım. Hatta şöyle deneyelim. Evet, şimdi daha güzel oldu.
A E.
Stop dedim.
Eyes closing and blinking.
Gözlerin nasıl açılıp kapandı? Evet, gözler de güzel. Bence gayet başarılı. Devama tıkladım. Next'e tıkladıktan sonra bize perspektifini sunuyor. Perspektifi ayarlayalım arkadaşlar. OK'ye bastıktan sonra görüntüm hazır. Şimdi burada yapmanız gereken bir, hemen gözünü hareketlendirmemiz lazım. Arkadaşlar şuradan tekrar geri geleyim. Sağ taraftaki tablodan zaten aktör elementler var arkadaşlar. Aktör elementlere gelip göze tıklıyorsunuz. İnsan, animasyon, karton, komik ve hayvan gözleri var. İnsana tıklayıp örnek veriyorum mavi. Biraz daha güzel mavi olsun. Mavi gözlü devimizi yapalım. Bakın gözleri işaretledikten sonra görseliyle hiç alakası olmayan bir tarafa bakıyor. O hiç sorun değil. İsterseniz diş de ekleyebilirsiniz. Ben diş eklemeyeceğim ama hemen gözümüzü ayarlayalım. Arkadaşlar göz görselle tamamen farklı bir yere bakıyor. Bakın gözleri bize bakarken çalışmamızda farklı bir yere bakıyor. Bunu da ayarlayabilmeniz için üst kısımdaki göz seçeneğine tıklıyoruz. Göz seçeneğine tıkladıktan sonra burada bize gözün sağa sola, yukarı aşağı ve ne kadar büyük göz bebeği olacağını sunuyor. Şimdi biz buradan başlayalım.
Yani eksi tek tek giderseniz daha güzel olur aslında. Biraz getirdim eksi otuz ikiye. Biraz aşağı indiriyorum. Tabi biraz da küçülteceğim arkadaşlar. Daha gerçekçi olması için. Biraz ortalayalım. Şimdi görselime bakıyorum. İkisi de sola azıcık yapışmış ve göz bebeklerin içinde. Biraz büyütmemiz lazım demek ki. Evet, ortaladık. Buradan renk ayarlarını yapıyoruz. Arkadaşlar make-up dediğim olduğu eğer bir kadın görseli açarsanız bakın burada gözleri otomatik aldığımızda kirpik veriyor ve makyaj veriyor. Biz bunları isteyen açabilir. Kadın görsellerde çalışma yapmak isteyenler buradan kirpiği açıp kapatabilir. Ben bunu da kaldırdım. Direkt kapattığımız anda zaten uygulama otomatik almış oluyor. Bakın sağ görselde bir sıkıntımız var. Onu da tekrar çözebilmek için bakın şu üst kısımdaki en sağda yüz Face Key editöre girip Modify'ye girip arkadaşlar buradan göze tıklayıp sağ gözümüzün burası. Sağ gözü biraz yukarı kaldırıyorum. Biraz şeylerimizi düşürdük. Yani buradan da birkaç ince ayrıntı yapabilirsiniz. Dudakla oynayabilirsiniz biraz. Yani sizin tamamen görmeniz için ben hepsini tek tek deniyorum. Buradan mutlu, kızgın. Mesela kızgına tıkladığınız zaman veya mutluya tıklamış olduğunuz görüntünün ayarlarını otomatik kendisi algılıyor. Ama ben buradan normali seçiyorum tekrardan. Evet. Burası çok da önemli değil. Tekrar göz ayarlarıma geliyorum. Sağ gözüme. Arkadaşlar buradan gözün ışığı, göz bebeğinin vesaire her şeyi ayarlayabilirsiniz. Yani tamamen biraz kurcalamanız lazım.
Biraz daha yanaştırayım. Yani şimdi olmuş olması gerekiyor. Evet, görselimizi açıyoruz. Küçülteyim. Evet, yani birebir hemen yüzde yüz aynı olmasa da yani yüzde doksan benzerliği yakaladık. Aşağı aldım. Evet, şimdi arkadaşlar eğer diş eklemek isteyen varsa hemen dişi de göstereyim. Örnek veriyorum. Diş eklemek istediniz. Şu dişleri ekledim diyelim. Arkadaşlar dişte de dudak şeyine girip dişin aynı gözde yaptığımız gibi dişin ne tarafa gidip geleceğini, yönünü biraz da büyütelim, döndürelim. Biraz ışığını ayarlıyoruz. Tamamen sadece size göstermek için. Şimdi burada arkadaşlar konuşurken önceliği dişimi versin. Yani dişimi seçelim. Dudağımı. Sarı kapattım. Dişimiz orada duruyor. Evet. Ama ben diş istemediğim için geri C T R L ve Z seçeneğini kullanarak geriye gelerek dişi iptal ettim. Şimdi işin konuşma kısmına gelirsek arkadaşlar şurada kapattım. Ses ekleme kısmına geliyoruz. Birinci seçeneğimiz ses kaydetme. İkinci seçeneğimiz metni yapıştırırsınız. Metni direkt okur ama çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü Windows'un kendi sesi, kendi sanatçıları okuyor. Çok robot gibi oluyor. Buradan da dosya yükleyerek sesi ben yükleyebilirsiniz. Ben tabii ki Nazım Hikmet'in kendi sesine olan Güzel Günler Göreceğiz şiirini masa üstünden alıp aç dedikten sonra arkadaşlar konuşma modu, dinleme modu ve sadece dudak. Dudağı yaptıktan sonra ben tabii dudak üzerinde yapacağım. Hepsini deneyebilirsiniz. Tamamen keyfi. Hangisinden daha e, olumlu sonuç alırsanız onun üzerinde çalışma yapınız.
Evet, bakın video oynuyor ama sesim yok. Bunun hemen çözümü şu alttaki sesi açmak. Şimdi tekrar başlatıyorum.
Nikbinlik. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Yani gördüğünüz gibi şiire birebir okuyor.
Açtık mıydı hele bir son vitesi, adili devir motorun sesi.
Hareketli olarak.
Uy çocuklar, kim bilir ne harikuladedir üç yüz kilometre giderken öpüşmesi. Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardır.
Arkadaşlar dediğim gibi yani bu yöntemi yaparak görseli konuşturabilirsiniz. Farklı şeyler de katabilirsiniz. Diş de ekleyebilirsiniz. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekilde yaparak fotoğrafınızdan bir video oluşturabilir ve görüntünüzü konuşturabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Abone olmayı unutmayalım.